Merhaba arkadaşlar, yeni bir videoyla da karşınızdayım. Evet, yeni güncelleme hakkında bilgiler paylaşıldı forumda. İşten gelmiştim. Ben de sizlerle paylaşayım dedim. Hemen kısa bir video çekeceğim. Evet, yeni güncelleme ile ilgili bilgiler arkadaşlar. İşte yenilikler ekleniyormuş. 8 Eylül tarihinde sunuculara yüklenecekmiş. O da tam tamına 2 hafta var arkadaşlar. 6, 7, 8. Tam tamına 2 hafta var. Yanlış yere. Eylül 8 arkadaşlar. 8 Eylül burada salı günü yüklenecekmiş. Bir video yayınlamışlar. Hemen videoyu da göz atacağız. Sizi bekleyen özellikler: şampiyon seviyesi. Şampiyon seviyesi derken karakter seviyesi deseler anlayacağım da. Yeni level geliyor mu? Şampiyon seviyesi deyince anlamadım. Yeni karakter değerleri, sokma iradesi, tamlık, yeni haritalar, yeni lonca bölgeleri, her sınıf için güçlü 9. beceri. Ben 9. beceri, yeni beceriler eklenir diye ben buradaki puanımı misillemeye vermemiştim arkadaşlar. 17 puanım karakterimde duruyor. Bakalım yeni skill eklendiği zaman hemen direkt onu master yapacağım. Zindanlar, yeni zindan geliyor. Gnoll mağaraları, Sukmai'nin cehennem kulesi, yeni biyolog görevleri, biyolog gelmesi şarttı. Çünkü 94 levelden sonra biyolog yoktu. En azından uğraşacak bir şeyler çıkar. Yeni eşyalar, takılar, eldiven diyor. Bu eldiven acaba bir eşya olarak yeni bir eşya mı? Yani şuraya giydiğimiz eşyalardan şuraya da eldiven mi gelecek acaba yeni bir eşya olarak? Gelirse süper olur gerçekten. Ruh kalıntıları, rastgele değerler. Şu ruh kalıntıları ve rastgele değerler inşallah elementer dünyasındaki gibi afaki şeyler olmaz. Neyse, hemen videomuza bakalım. Kısa tutacağım çünkü videoyu. Evet, izlemeye başlayalım. Evet, burası yeni köyümüz arkadaşlar. Anladığım kadarıyla her bayrağın ayrı bir birinci köyü olacak burada. Çünkü satıcılar falan var. Ortak bir alan değil. İnşallah öyledir. Evet. Yeni yaratıklar. Yeni haritalar. Evet. Şimdi gelelim esas yeni skill'lere. Bakın. Görünüşlerini göstermişler hepsinin de. Bakın bu savaş, ha pardon, Suraymış bu ya, ben şey zannettim, savaşçı zannetmiştim ilk başta. Hangisi bu? Kara büyü olması lazım. Evet, bu savaşçıların, bu Lycan'ın, hop, bu okçunun, okçu ninja, Ha, bu büyülü Sura mı ki, kara büyülü Sura mı ki? Bununki Iron Man'ın gibi olmuş. Elinden fışkırıyor. Evet, bu da şamanların yeni skill'i. Güzel. Evet, burasını maymun zindanını gördüğünüz gibi yürüyen maymunun orayı Grollara vermişler, kiralamışlar sanırım. Grol savaşçılar buraya yerleşmişler. Burada da boss olacak muhtemelen. Evet, burada yeni kulemiz. Buranın da inşallah güzel bir artısı olur. Yani uğraşıp da mesela Jotun gibi bir harita. Yani Jotun boss'unu kestiğiniz zaman her zaman değerlidir, ay taşı çıkıyor. Buralarda da bunun gibi güzel bir eşya çıkarsa buralardan çıkmayız. Yani boss, yani son gelen haritalarda boss yoktu. O yüzden sıkıntılıydı. Ama bu haritada boss var. İnşallah çöp itemler atmaz. Evet, buralar haritalar, zırhçısı var, şey var, her şey var. Ama ortak bir yerde olabilir. Çünkü Ejderha Ateş Burnu'ndaki de ortak bir şehirdi. Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi yeni güncelleme 8 Eylül'de yüklenecekmiş. Benim karakterim hazır. İtemlerimi tanıtım videosu isterseniz beğeni atın. İtem tanıtım videosu atarım. Çünkü baya baya video atmayalı baya baya item değiştirdim. Hatta neden buradayım? Yeni bir bilezik almıştım. Onu 7. efsuna bıraktım. Onun çıkmasını bekliyorum. Yarın çıkacak. Neyse arkadaşlar. Videomu burada sonlandırırken herkese hayırlı uğurlu olsun. İnşallah bugsuz, sorunsuz bir güncelleme olur da biz de rahat rahat oynarız. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Hoşçakalın.